Grok'u şöyle düşünebilirsiniz. Log dosyalarındaki karmaşık verileri düzenli ve okunabilir hale getiren bir tercüman olabilir. Sistemlerin ürettiği loglar bazen öyle karmaşık hale gelir ki bunu sistemciler olarak ya da bilgi teknoloji alanında çalışan arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. Elle analiz etmek zaten imkansız. Gözle bakmak da çok yoruyor. Peki Grok bu işi nasıl çözecek? Grok, log dosyalarındaki belirli bilgileri tanımak ve ayıklamak için desenler, yazılım dilinde patternsler kullanır. Bu desenler sayesinde karmaşık görünen loglar anlamlı ve düzenli bir forma dönüşüyor. Daha basit bir örnekle açıklayayım. Bir log dosyasında IP adresini, tarih bilgisini ve hata mesajını bulmak istiyorsunuz. Bunu size öyle bir formatta veriyor ki okuması o kadar kolay olacak. Grok doğru desenlerle bu bilgileri saniyeler içinde çekip size düzenli olarak gösterecek. Bunu video ilerleyen dakikalarında size açıklamalı görsellerle de anlatacağım. Aynı zamanda Elasticsearch, Kibana, Logstash gibi log analizi ve görselleştirme programlarına da ve arama yazılımlarına da birebir uyumlu halde çalışıyor. Log analizi sunucu uygulamaları ve sistemlerden gelen logları anlandırmada, hata tespiti için de hata mesajlarını böyle belirlemekte, mesajları ayarlamakta kullanılabilecek bir yazılım aslında arkadaşlar. Bir özellik. Veri ayrıştırmada ise istenilen bilgileri, mesela IP adreslerini, tarih formatlarını da en çok kullanılan formatta ayıklamakta, bize desenler vermekte kullanabileceğimiz bir yazılım Grok. Bir sistem, bir teknoloji. Bir de görselleştirme yapıyor. Daha ne yapsın? Kibana gibi araçlarla da bunu görselleştirebiliyoruz. Sosyal medya artık sadece bir paylaşım platformu değil. Aynı zamanda bilgiye anında ulaşmanın, içerik oluşturmanın ve eğlenme merkezinin birebir yeri arkadaşlar. Grok tam olarak bu boşluğu doldurmak için geldi. Elon Musk'ın XAI şirketinin bir ürünü olan Grok X, eski adıyla Twitter, kullanıcılarına yepyeni bir deneyim sunmaya başladı. Gerçek zamanlı bilgiye ulaşmaktan yaratıcı şekli oluşturmaya kadar pek çok yeteneği var Grok'un. Ama şu kısım çok önemli ve çok değerli. Şu an sadece X Premium Plus abonelerine açık bir özellik. Yani bu özellikten yararlanmak için arkadaşlar bir miktar ödeme yapmamız gerekecek. Grok nasıl bu kadar popüler oldu? Tabii ki de modern log yönetim sistemlerinden biri olduğu için. Aslında temel taşı. Sistemler giderek o kadar karmaşık hale geliyor ve o kadar çok log izlemek zorunda kalıyoruz ki verilerin de hızlı büyümesini, aynı zamanda da bunları saklayacak yer de bulamıyoruz bazen. Çok büyük verilerle karşı karşıya kalıyoruz. Bazen imdadımıza Python yetişiyor ya da farklı tool'lar geliyor. Log analizini manuel bir süreç olmaktan çıkarıp otomatik araçlara ihtiyaç duyulan bir alana dönüştürüyor Grok.
Tarihsel bakacak olursak, ilk olarak açık kaynaklı bir araç olarak gelmişti Grok. Logstash ile entegre edilmişti. Zaman içinde Elasticsearch'ün yaygınlaştırılmasıyla birlikte bu sistem veri analitiğiyle dünyada veri analitiği de çok ilerleyince daha çok popüler bir hale gelmiş oldu aslında. Şu an günümüzde en popüler mesleklerden ve açık kaynak bulabileceğiniz yegane konulardan veri analitiği Linux gibi bir hale geldi adeta. Günümüzde özellikle bu büyük veri projelerinde ve dağınık sistemlerde Grok, log yönetim süreçlerinin vazgeçilmez parçası oluyor. En büyük popüler nedeni de esnek olması, performanslı olması, entegrasyonu kolay olması ve kolay kullanım arkadaşlar. Öyle bir zaman oluyor ki, hadi itiraf edelim, dijital içerik üreticisi olarak bizler bile sosyal medyadaki her saniye yenilenen yapıya bazen ayak uyduramıyoruz. O kadar hızlı bir yapı var ki aslında Grok burada devreye giriyor biraz da. Platformdaki güncel içerikleri analiz edip kullanıcılarına en sıcak trendleri sunmak için Twitter böyle güzel bir adım attı. Yani artık bu aralar ne konuşuyor sorusunun cevabı her zaman elimizin altında olacak mesela. Metinle bir şeyler yazmak, görselle daha etkili olabilmek. Grok her alanda bir yapı getiriyor, bir modelleme getirdi burada. Yani burada mesela Black Forest Lab'ın Flux 1 AI modeliyle entegre edildi Grok. Yani metin tabanlı komutlarla inanılmaz görsel içerikler üretebiliyor. Yani bir sosyal medya yazılımının, programının bunu yapabilmesi gayet çığır açıcı bir şey gerçekten de. Mesela bana bir robotik şehir konsepti çiz dediğinizde Grok size anında bir görsel sunabilecek. Yani yaratıcılığı tam bir üst seviye. Ya sadece bilgi vermekle de kalmayacak. Aynı zamanda belki de bizi eğlendirecek, eğlendirmeye de yarayacak. Komik modu da var. Aynı fun diye. Alışılmışın dışında komik ve esprili yanıt da alabileceğiz ondan. Canımız sıkıldığında bize bir arkadaş da olabilecek. Yani bir yapay zeka mizah anlayışını test etmek isteyeceğiz. Test edeceğiz. Yani bu işi Grok layıkıyla yapacağı benziyor. Bu sistem sosyal medya deneyimini kökünden değiştirebilecek potansiyele sahip bence. Anlık bilgiler, kişiselleştirilmiş içerik önerileri de güvenli bir kullanıcı ortamı olacak. Bu değişim yalnızca sadece bir kısmı tabii ki. Bunu kullandıkça, kullanımı başladıkça daha neler göreceğiz ya da internette kaynaklar araştırdıkça belki önümüze daha bu şeyler çıkabilir. Ama yapay zeka sistemlerinde daha önceki videoda anlattığım gibi bir etik sorular gene gündeme gelebilir. Yani burada Grok elde ettiği verileri nasıl kullanacak, gizlilik politikaları ne kadar şeffaf olacak. Yani bazı kullanıcılar için bunlar çok önemli.
Sosyal medyanın da aynı zamanda geleceğine bir vizyon katacak bu Grok'un X platformuna entegre olması. Yani kendi kendine içerik üretebilen, bizi eğlendiren, aynı zamanda güvenliğimizi sağlayan bir yapay zeka olduğunu düşün. Sosyal medyadaki tüm dinamikleri bence değiştirecek bir konu bu. Yani X platformu sadece bir paylaşım alanı olmaktan çıkıp neredeyse bilgi, eğlence ve yaratıcılık merkezine dönüşecek bu sayede. Bu da çok ilginç bir metot olacak arkadaşlar. Mesela şu an ekranda standart bir Apache server'ın access log kaydının bir örneği var. Mesela IP adresi var, tarih var, işte hangi metotla gönderildiği var, versiyonu var, request cevabı var gibi gibi böyle. Aşağıda da bakın arkadaşlar ekranda bu log dosyasını nasıl anlamlı bir hale getiriyor. Bunu da bize açıkça gösteriyor Grok. Yani ham formatta bu veriyi anlamak, şu ekrandaki veriyi analiz etmek çok zaman alıyor ama Grok bu logu çok basit bir desen kullanarak hemen okunabilir bir veriye getirecek bize. Yine mesela sunucu performans loglarını görmek istiyoruz. Bunları bir ayırmak istiyoruz, parse etmek istiyoruz. Çok çok zaman ayırabiliriz farklı programlardan, mesela Zabbix'ten ya da X programlardan. Ama şu an ekranda gördüğünüz mesela yüzdeli alandaki gibi çok çabuk veriyi hemen okunabilir bir halde, bir de her yerde bu formatta kolayca bunu paylaşıp çalıştırabilecek halde direkt bize bir ayırt edebilecek, çıkartacak bir veriye çevirdi. Bir veri tabanından çok basit mesela sorgular gösteriyorum. İşte duration'ı, tarihi var, normal select sorgusu, işte bazı kolonlara ayar. Yani en çok kullanılan ve en çok böyle analiz yaparken işte sorgunun ne kadar çıktısı sürdüğü gibi böyle bunları sorgu türü, sorgu süresi, tablo ve alanları böyle hani en çok kullanılan terimler, regex'ler. Bunları da aşağıdaki gibi mesela gene çok çabuk hemen program direkt şeye çeviriyor. Okunabilir böyle bir her yerde anlaşılacak bir dile çeviriyor Grok. Gerçek hayattan örnekler koymaya çalıştım. Burada da mesela diyelim bir web sitesimiz var. Bir e-ticaret sitesi bu. Loglarını inceliyoruz. Milyonlarca istek geliyor. Ham logları şöyle basitçe şöyle olabilir mesela: product, cart, checkout. İşte gene response kodları, başarılı istekler, başarısız istekler. Bunları mesela işte güvenlik analizi yaparken böyle güzel bir tane bize bir formatta verebiliyor, ayrıştırabiliyor. Bir de bunu kolayca mesela ekranda gösterdiğim gibi mesela ben JSON dataya çevirdim. Siz mesela bunu farklı gene XML bütün böyle formatlar rahatlıkla çevirebilirsiniz. Böyle de bir kolaylık sağlıyor. Zaten popüler olmasının en büyük sebebi de zaten bu. Bunun gibi videolar da gelecek arkadaşlar. Hem eğitim hem açıklama sunum tarzında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.